Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Bugün biz annemin bana aldığı hediyeyi açacağız. Hadi başlayalım. İşte kocaman paketin içinde ne çıkacak? Nerede açıyoruz değil mi?
Hı hı.
Bakalım ne çıkacak.
Beğendin mi?
Hep reklamları da görürüm. Git şuradan.
<laughs> Göster bize de. Bize de göster. Barbie'nin ne seti bu? Leo, leopar saçlı, renkli uzun saçlı bir seti.
Güzellik seti.
Şimdi tam ismini bilmiyorum ben.
Açalım mı arkadaşlar?
Aç hadi.
Ay bir dakika. Makas lazım.